Evet, ilk önce kartonumuzu istediğimiz boyutlarda kesiyoruz. Sonra yapmış olduğumuz kartonu kenarlarına silikon sıkarak diğer başka bir karton parçasına koyuyoruz. Yarım yuvarlak kesmiş olduğumuz parçaları koyuyoruz. Bir boru alıyoruz. Bu boruyu istediğimiz uzunlukta kestikten sonra şırıngamızın ucuna takıyoruz. Şırıngamızı silikonlayıp kapının üstüne koyuyoruz. Aynı şekilde bir tane daha koyuyoruz. Sonra kapımı, kapılarımızı koyuyoruz ve yanlarına birer tane çubuk takıyoruz. Bu çubukların üst kısmını şırıngaların arkasına sabitliyoruz. Ve son olarak suyu başka bir şırıngadan o şırın, kapıdaki şırıngalara aktarıyoruz. Aynısını diğer şırınga için de yapıyoruz. Böylece hidrolik sistemlerle çalışan bir kapımız oldu. Gördüğünüz üzere sıvı basıncı sayesinde.